5. karakteri Munar. Bu meditasyonu senin hayat hikayenden esinlenerek yapıyorum. Umarım hayatında senin gibi büyük hayal kırıklığı taşıyan ve kalbinde bu yükle hayatını idame ettirmeye çalışan diğer güzel kalpleri de yol gösterir, ışık olması niyetiyle. Dilerseniz bu meditasyonun öncelikle size hangi amaçla yapıldığını anlatmak isterim. Kitabımı okuduysanız veya okumaya niyet ediyorsanız ya da bu meditasyondan sonra Munar'la tanışmak isterseniz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Munar hayatında hem arkadaşları, hem eşi, dostu, hem de en önemlisi en, en, en değer verdiği babası tarafından büyük hayal kırıklığına uğramış, terk edilmiş, yalnızlığa sürüklenmiş bir adamın hikayesidir bu. Ve bunların ilahi senaryo olduğunu ve bu senaryoda büyük bir haksızlıktan dolayı Tanrı'ya olan kırgınlığı ve biraz çaptaki de küskünlüğünü anlatıyor. Biz bu meditasyonda kendi içindeki o özel parçayla buluşup ilahi güçle tam anlamıyla dolmasını niyet edeceğiz. Sonsuz sevgiyle dolduracağız tüm benliğimizi, ruhumuzu, zihnimizi, bedenimizi, auramızı. Şimdi dilerseniz konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsiniz. Gözlerimizi sabit bir noktaya odaklıyoruz ve derin bir nefesle kendimizi bu güzel akışa bırakıyoruz. Ve benim söylediklerime kulak veriyor ve diğer sesleri çok uzaklara gönderiyorsunuz. Benim sesim size bir dost sesi oluyor. Şimdi ve daima her ihtiyacınız olduğunda sesim size eşlik edecek. Ve şimdi baktığınız sabit noktayı detaylı şekilde incelerken kendinizi buluyorsunuz. Ve gözlerinizdeki tüm sinirlerin ve kasların o noktaya odaklandığını ve bu odaklanmanın sizi diğer düşüncelerden uzaklaştırdığını fark ediyorsunuz. Ve her nefeste daha da gevşiyor ve daha da rahatlıyorsunuz. Ve her geçen gün kendinizi daha iyi olma niyetiyle bu güzel molaya teşvik ettiğiniz için içiniz huzur ve mutlulukla doluyor.
Ve kocaman büyük bir nefesle gözlerimizi kapatıyoruz. Ve tüm dikkatiniz ayak parmaklarınızda. Ve ayak parmaklarınızdaki tüm kaslar ve sinirler daha da gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Ve bu rahatlama hissi yavaşça ayak topuklarınıza doğru gelirken ılık sıcaklığın bedenini sarmasına izin ver. Ve her nefeste o dinginliği tüm hücrelerine çekmeyi niyet et. Ve yavaşça ayak bileklerinden dizlerine doğru çıkan bu rahatlama ve gevşeme hissini kabul et. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun mola vermek ve biraz olsun bedeninle, ruhunla ve zihninle baş başa kalabilmek. Bir bütün olduğunu hatırlamak. Ve sanki bedenine saatlerce masaj yapılmış gibi dingin, hafiflemiş ve rahatlamış hissediyorsun kendini. Ve dizlerinden üst baldırlarına doğru çıkan bu güzel sevgi dalgası seni daha da derinleştiriyor, daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Kendinle bir olabilmek ve buna izin vermek. Ve yavaşça kalçana doğru gelen bu güzel sevgi dalgası daha da derinleşmene yardımcı oluyor. Ve oturduğun yerin sıcaklığını fark ediyor. Daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve her nefeste kendini inanılmaz derecede hafiflemiş ve rahatlamış hissediyorsun. Bu güzel dinginlik, huzurun, mutluluğun ve hayata pozitif bakmanın etkilerini getiriyor tüm benliğinize. Ve yavaşça kasıklarınıza doğru gelen bu rahatlama hissi tüm benliğinizi sarmalıyor. Ve her nefeste daha da gevşiyor ve daha da rahatlıyorsunuz.
Ve bu güzel hisler karnınıza doğru geliyor ve karnınızdaki tüm organların rahatlayıp gevşediğini fark ediyorsunuz. Ve tüm kaslarınız da rahatlıyor. Tüm günün, tüm yaşamın stresini biraz olsun bırakıyoruz. Buna izin veriyoruz. Hayat bizi her haliyle kucaklıyor ve biz sevgiyi, huzuru seçiyoruz artık. Dinginliği seçiyoruz ve bu güzel molaya izin veriyoruz artık. Ve karnınızdan göğsünüze doğru geliyor bu rahatlama ve gevşeme hissi. Ve yüreğinizi sıkan, üzen tüm sıkıntılar kocaman büyük bir nefesle çıksın. Aldık nefesi ve tüm dertlerimizi bu kocaman büyük nefesle dışarıya atıyoruz ve yüreğimizde hissettiğimiz o hafiflemeyi ve temiz enerjiyi kabul ediyoruz. Her geçen gün tüm benliğimize sevgiyi dahil ediyor ve kabule geçiyoruz. Ve bu muhteşem rahatlama ve gevşeme hissi usulca kalçamdan böbreklerime ve oradan kaburgalarıma doğru çıkarken her birinin esneyip rahatladığını fark ediyorsun. Ve sırtına doğru çıkıyor bu rahatlama, gevşeme hissi. O ılık sıcaklığın, geçmişin tüm o yorgunluğunu, kas katılığını esnetiyor, açıyor ve rahatlatıyor. Evet, o sırtında hissettiğin yorgunluk, ağırlık hissinin dağıldığını fark et. Ve hepsi geçmişte kaldı. Bedeninde geleceğe taşımana gerek yok. Bırak gitsin. Özgürlüğü seçiyor ve kabul ediyorsun. Ve omuzlarına doğru geliyor bu rahatlama ve gevşeme hissi. Ve her nefeste daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve omuzlarında sorumluluklarından dolayı yük yaptığın her ne varsa hepsini bırak gitsin. Zaten zihninde onlar, bedeninde taşımana ihtiyacın yok. Ve omuzlarını hafifçe hareket ettirerek nasıl rahatladığını fark et. Ve kolların daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun.
Ve kollarındaki o ılık sıcaklığı fark ediyor. Daha da rahatladığını kabul ediyorsun artık. Ve avuç içlerini yukarıya doğru kaldıralım. Açalım avuçlarımızın içini yukarıya doğru ve evrendeki şifa enerjisine bağlanmayı niyet edelim. Tüm ruhumuzla, bedenimizle, zihnimizle sevgiyi kabul ediyoruz. Ve yavaşça avuç içimizdeki o sıcaklığı, o enerji dalgasını fark ediyor. Daha da derinleşiyor, gevşiyor ve rahatlıyoruz. Ve nefes alışımızı takip edelim. Hangi yoldan geçiyor ve verirken imgeliyoruz nefesimizi ve bu bizi dinginleştiriyor, bir parça olsun. Ve boğazına doğru gelen bu rahatlamayı keşfet. Ve bugünden itibaren geçmişten bugüne söylemek isteyip de söyleyemediğin her ne varsa hepsini gönder gitsin. Boğazındaki o arınmayı niyet et ve kabul et. Ve artık duygularını ve düşüncelerini en tatlı haliyle ifade ediyor ve özgürleşmeyi seçiyorsun. Duygularını ve düşüncelerini en güzel haliyle ifade ediyor ve özgürleşmeyi seçiyorsun. Ve bu rahatlama hissi saç köklerine doğru geliyor. Ve saç köklerin başına masaj yapıyorlar. Duyguların ve düşüncelerin dinginleşiyor ve rahatlıyorsun. Ve alnına doğru gelen bu rahatlamayı kabul et. Ve zihnin aydınlanıyor ve rahatlıyorsun. Göz kapakların ağırlaşıyor ve gözlerindeki tüm ince kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsun. Ve hayata daha güzel yerleriyle görmeyi niyet ediyor ve kabul ediyorsun. Ve aynaya her baktığında kendini daha çok seven ve kendiyle mutlu olan birine dönüşüyorsun. Ve burnun daha derin nefesler alıp rahatlamana yardımcı oluyor.
Ve dudakların aklından ve kalbinden geçenleri ifade etmen konusunda sana destek oluyor. Ve kulaklar yaşamdaki o güzel melodiyi daha net duymanı sağlıyor. Ve artık tamamen dinginleştin, gevşedin ve rahatladın. Bedenin o muhteşem enerjiyle dolu. Ve şimdi kendini uçsuz bucaksız, muhteşem ışıkların olduğu bir alanda hayal etmeni istiyorum. Karanlık mı, aydınlık mı? En sevdiğin hangi renk? Ve en çok nerede olmakta mutlu oluyorsan orayı imgele. Harika. Şimdi hayatında gerçekten seni üzen ve büyük bir hayal kırıklığı yaşamana sebep olan, belki de ilahi güçle kırgınlık yaşadığın, belki bana nasıl kıydın dediğin ya da bunu ben neden yaşadım dediğin konuyu hatırla. Onu tüm benliğinde, tüm hücrelerinde hisset. Ne kadar ağır, ne kadar yıpratıcı ve seni nedenle hayal kırıklığına uğrattığını ve aslında geleceğe de bu duyguyla baktığını fark ettin. Peki bu duyguya veya bu duygular zincirine ihtiyacın var mı? Yok. Kesinlikle öyle. Ve şimdi tüm gücünle, tüm varlığınla, o avuç içinde hissettiğin o güce inanarak, vücudunda nerede hissediyorsan o negatif duyguları ellerini tam da o bölgeye doğru koy lütfen. Ve şimdi ellerimizin mıknatıs gibi o negatif duyguları transfer ettiğini hayal et. Ellerimiz vücudumuzda hissettiğimiz tüm negatif duyguları transfer ediyor. Ve ellerindeki o akımı hisset. Ve içinden de ki bu duygulara artık ihtiyacım yok.
Şimdi ve tüm zamanlara doğru beni tahrip eden duygularımdan özgürleşiyorum. Harika. Şimdi o duygular elinize transfer olduğunda avuçlarınızı sımsıkı kapatmanızı istiyorum. Ve avuçlarınızı iki yana doğru açın lütfen. Yumruğumuz hala sımsıkı. Şimdi bunu gökyüzüne doğru usulca açarak vücudumuzdan çıkarttığımız tüm bu bizi tahrip eden duygulardan arınmayı niyet ediyoruz. Önce yavaşça, sanki parmağımız kademeli açılıyormuş gibi özgürleşmeyi niyet ederek açmaya başlayalım. İlk önce serçe parmağımızı yavaşça takip ediyoruz açıldığını. O negatif duyguların o küçük aradan çıktığını görün. Ve ruhunuzun huzurda olduğunu, belki de yavaşça kuş seslerini daha net duyduğunuzu fark edin. Ve sonra yüzük parmağımızı yavaşça açarken daha da özgürleşiyor ve daha da rahatlıyoruz. Ve şimdi orta parmağımızı açıyor. Özgürlüğün ne kadar keyifli bir şey olduğunu hatırlıyoruz. İçimiz umut, keyif ve huzurla dolu, sevgiyle dolu. Ve lütfen işaret parmağımızı da açarken ne kadar güzel bir şey olduğunu özgürlüğün iyice içimizde hissediyoruz. Ve baş parmaklarımızı da açtığımızda artık evrenle bir bütün ve biriz. Şimdi ruhunuzda hissettiğiniz inanç sisteminizi hatırlayın. Zor durumlarda ya da bir şeye ihtiyacınız olduğunda o hissettiğiniz sığınma ya da yardım ya da büyük sevgiye odaklanın lütfen. En çok bu saf enerjiyi vücudunuzda nerede hissediyorsunuz? Kalbinizde mi, zihninizde mi, boğazınızda mı? Ya da gözlerinizde de olabilir. Odaklanın lütfen. Ve şimdi onun bir renk olarak hayal etmenizi istiyorum. Sizin inanç sisteminiz, ilahi güçle buluşmanız hangi renktir?
Şimdi o rengi tüm benliğinizden yayıldığını fark edin. Yavaşça sanki ışığın aydınlandığını ve daha da parladığını ve tüm benliğinize yayıldığını fark edin. Tüm benliğinize yayılıyor. Harika. Şimdi ellerimiz gökyüzüne bakıyor. Avuç içlerimiz gökyüzüne bakıyor. Başımızı yavaşça gökyüzüne doğru kaldırıyoruz. Ve ilahi gücün bizim enerji sistemimize girmesine izin veriyoruz. Ve burada tüm dileklerimizi dileyelim. İlahi güçten tüm dileklerimizi, tüm ihtiyacımız olan duygu durumlarını talep edelim. O sonsuz güç, o sonsuz sevgi bizim de ruhumuza yeniden enjekte oluyor. Zihnimize yeniden doluyor. Ve tükenmeye yakın olan inanç sistemimizin yavaşça daha da yüklendiğini ve hayata umutla bakmayı hatırlatıyor bize. Ve yavaşça ayaklarınızdan yukarıya doğru dolan ilahi gücün ışığını fark edin. Dizlerinize doğru çıkmaya başladı bile. Ve onu gördükçe içiniz coşkuyla, keyifle, hayatla dolu, umutla dolu, sevgiyle dolu. Ve yavaşça karnınıza doğru çıktığını fark ediyorsunuz. Ve artık bedeniniz bir ışık gibi. Ve göğsünüze doğru geldi. Bu coşkuyu hissedin ve fark edin. Kollarınız, sırtınız komple bu güzel ilahi ışıkla dolu. Ve bu coşkuyu hissederken ruhumuzun, zihnimizin istediklerini talep ediyoruz ilahi güçten ve oldu biliyoruz. Ve boğazımız, tüm zihnim, saçlarımın her bir teli ışıl ışıl parlıyor. Ve evrene doğru bakıyorum tüm benliğimle, bedenimin bu muhteşem coşkuya, sevgiye yükselmesine izin veriyorum. Lütfen coşkuyla düşte, tüm inanç sistemini aktive et ve evrendeki o güçle buluş.
İçindeki sevgi, mutluluk ve keyif ve hayallerinin oldu bildi hissi ve şükür enerjisi benliğini sarmaladı. Ve kendine bu molayı verdiğin için ben sana teşekkür ederim. Ve şimdi yavaşça bedenini hareket ettir ve gözlerini usulca açabilirsin. Sevgiyle kal.